Merhaba, bugün kişilik ve kişiliğin gelişimi hakkında biraz konuşalım istiyorum. Kişiliği, kişinin belli başlı değişmez özellikleri, tutarlı, öngörülebilir ve kendine has özellikler olarak ele alabiliriz. Kişilik özelliklerinin bir kısmı doğuştan, bir kısmı da çevresel faktörlere bağlı olarak değişir. Bunlar kişinin yetiştiği ortam, fiziksel koşullar, aile ilişkileri, eğitim ve bunun gibi etkilere bağlıdır. Kişilik türleri ise birçok farklı kuramcı tarafından ele alınmıştır, farklı boyutlarıyla değerlendirilmiştir. Bu bağlamda ilk yer vermek istediğim kuramcı Sigmund Freud. Freud kişilik gelişimini, yapılanmasını psikoseksüel dönemlere göre ele almıştır. Bu bağlamda oral, anal, fallik, gizil ve genital olarak bir takım ayrımlar yapmıştır. Oral dönemde haz kaynağı ağız ve çevresinde toplanmıştır ve bebek saldırganlık duygularını parçalara ayırma yoluyla bu hazzı sağlarken diğer doyum ve haz kaynaklarını ise emme yoluyla sağlamaya çalışmıştır. Gelişimin bu evresine takılmış bir bireyin de yetişkinlik yaşamında başkalarından fazlaca beklenti içerisine girmeye, agresif bir takım tutumlar içerisinde olma, dış dünyaya ilişkisinde güven duyamama, paylaşımcı, verici olmakta güçlük ya da bağımsız kararlar almakta zorlanma ya da bir takım bağımlılık eğilimleri gösterme, işte sigara içme, alkol tüketimi, fazlaca yemek yeme, alışveriş yapma vesaire gibi tüketim alışkanlıkları, bu tarz eğilimler göstermesini bekleyebiliriz. İkinci olarak anal evreden bahseder Freud. Buranın karakteristik özelliği tutma ve bırakma üzerinedir. Burada bebeğin büzgülü kasları üzerindeki denetiminin artmasıyla beraber dışkıyı tutma ve bırakma bir haz kaynağıdır. Bir kontrol kaynağıdır. Bu bağlamda ebeveynleri tarafından bu dönemde kısıtlayıcı, aşırı disiplinli, titiz bir tuvalet eğitimi verilmiş kişinin yetişkinlik yaşamında inatçı, tutucu, savunmacı bir kişiliğe sahip olması beklenebilir. Öte yandan daha gevşek bir yaklaşımınsa umursamaz, gevşek ve düzensiz, savurgan bir kişiliğe evrilmesi, katkı sağlaması beklenebilir. Üçüncü olarak fallik dönemden bahseder Freud. Burada cinselliğe dair konu, cinsellik kavramı, cinselliğe dair konular önem kazanır çocuk için ve bu bağlamda ebeveynleri tarafından suçlayıcı, ayıplayıcı ya da yargılayıcı bir takım yaklaşımlar göstermek, çocuğa karşı böyle bir tutum içerisinde olmak, ileride onun kendine, kendi bedenine, ötekinin bedenine, cinselliğe dair yaklaşımı ve yaşantısında bir takım zedelenmelere sebebiyet verebilir. Dördüncü olarak gizil dönem. Burada cinsellik ve cinselliğe dair kavramların, konuların bir anlamda geçici bir süre rafa kaldırıldığı ve yatırımın arkadaşlık, oyun gibi kavramlara aktarıldığını, yapıldığını düşünebiliriz. Son olarak genital evrede ise bütün bu bahsettiğim dört gelişimsel aşamanın oraya fikse olunmadan, takınılmadan atlatıldığını varsayarsak bir yetişkin cinselliğinden, bir erişkinlikten söz ediyoruz. Tabii şöyle de değerlendirmemek lazım. Kişilik saydığımız bu her evrenin izlerini kendi içerisinde elbette barındırıyor. Zaman zaman yaşam olaylarına bağlı olarak bir takım gerilemeler yaşayabiliriz ve daha önceki evrelerin bir takım özelliklerini sergileyebiliriz. Yani buradan çıkarılabilecek anlam, ben bu özellikleri gösteriyorsam bu dönemde takılı kalmışımdır demek değil. Yani bunu kendinize etiketlemeniz için söylemiyorum. Sadece buradaki bir takım eğilimlerin ve gelişimsel takılmaların yetişkin yaşamında kişinin bir takım karakteristik ortak eğilimlere katkı sağlayabileceğinden söz ediyoruz. Peki devam edelim. Bir diğer kuramcı ise Jung. Jung kişiliği içe dönük ve dışa dönüklük olarak iki boyutuyla ele alıyor. Aslında sıklıkla aşina olduğumuz bir iki kavram daha doğrusu. Burada dışa dönüklerin yaşam enerjisini benliğinden dışarı, dışsal olaylara ve kişilere yönlendirdiğinden bahsediyor Jung ve bu kişilerin daha sosyal becerilerinin kuvvetli olduğundan, özgüvenlerinin daha yüksek olduğundan bahsediyor. Öte yandan da dürtüsel eğilimlerinin biraz daha fazla olabileceğine vurgu yapıyor. İçe dönükler de daha tersi olarak sosyal olaylara değil de kendi zihinleri, duygularıyla daha meşgul oldukları ve yatırımı kendi iç dünyalarına yaptıkları, sosyal ortamlardan biraz daha geri durma eğilimlerinin olduğu ama öte yandan çok üretici, yaratıcı insanlar olduklarına vurgu yapıyor. Bir diğer kuramcı ise Collinger. Collinger da kişiliği iki boyutuyla mizaç ve karakter özellikleri olarak ele alıyor ve bunu da dört alt boyutta dört eğilimle açıklamaya çalışıyor. Kişinin sabat etme, ödül bağımlılığı, zarardan kaçınma ve yenilik arayışı eğilimleriyle kişiliği tanımlamaya çalışıyor. Peki dilerseniz burada kuramcılara bir son verelim ve bütün bu söylediklerimi bir ortak şey üzerinde ele alıp değerlendirmeye çalışırsak sanki şu iki bakış açısından bağımsız kişiliği ve örgütlenmesini anlamanın, ele almanın mümkün olmadığı bir tablo ortaya çıkıyor. Bu nedir? Kişilik örgütlenmesinin gelişimsel düzeyini anlamak birinci boyut. İkinci olarak da buradaki savunmacı tarzı anlamak. Peki ne demek istiyorum? Birinci boyutta kişinin bireyleşme düzeyini ve sahip olduğu kişilik örgütlenmesinin derecesini kastediyorum. Nedir bu? Bir çizgi üzerinde düşünecek olursak kişilik örgütlenmesini nevrotik işleyiş tam ortada, sınır işleyiş ve diğer uçta da psikotik işleyiş olarak bunu değerlendirebiliriz. Yani bu kişilik örgütlenmesinin gelişimsel düzeyini temsil ediyor. İkinci boyutta buradaki savunmacı tarz. Bu daha çok kişilik bozukluklarına vurgu yapan bir boyut. Nedir? İşte burada paranoyak, depresif, narsistik, sınır kişilik gibi tanımlamalardan bahsediyorum. Peki dilerseniz tek tek bunlardan bahsedelim. Yani örgütlenme düzeylerinin ne anlama geldiğinden. Çünkü diğer ikinci boyutta bahsettiklerim bir diğer videonun konusu, kişilik bozuklukları içerisinde ele alınacak. Peki nevrotik düzeyde işleyiş gösteren bir bireyin ortak karakteristik özellikleri nelerdir? Buna bakalım. Burada kendilik yani self tutarlı ve sürekli, gerçeklik algısı korunmuş ve kendini çok boyutlu olarak tanımlayabilen ve zaman sürekliliği içerisinde de bunun bir istikrar gösterdiği bir işleyişten söz ediyoruz. Burada tabii hezeyanlı, sanrılı bir takım ağır yanlış değerlendirmeler yok. Dediğim gibi gerçeklik algısı korunmuş ve tabii bunun madde etkisi ve travma etkisi dışında lütfen düşünelim. Bir diğer kişilik örgütlenmesi de sınır durum kişilik örgütlenmesi. Yalnız buna geçmeden önce sınır durum kişilik örgütlenmesi ile sınır durum kişilik bozukluğu arasındaki kavramsal farktan bahsetmek istiyorum. Çünkü birbirlerine karışabiliyor. Sınır durum kişilik örgütlenmesi çatısı altında narsistik kişilik bozukluğu, histriyonik kişilik bozukluğu, sınır durum ya da daha çok bilinen adıyla borderline kişilik bozukluğunu da kapsayan daha kapsamlı bir çatı. Biz burada sınır durum kişilik örgütlenmesinden söz ediyoruz ve ortak karakteristik özelliklerine değiniyoruz. Bu bağlamda sınır durumda örgütlenmiş bir kişilik yapılanmasının ilkel savunmaları sıklıkla gösterdiği, yani daha dil öncesi, daha bebeksi, çocuksu savunmaları, mantık öncesi savunma stillerini sıklıkla sergilediğini söyleyebiliriz. Nedir bunlar? İnkar, işte yansıtmalı özdeşim ve bölme gibi. Burada hem psikotik hem nevrotik özelliklerin zaman zaman sergilenebildiği bir işleyişten söz ediyoruz. Burada tabii psikotik gibi gerçeği değerlendirme becerisi bozulmamıştır. Kısmi bir içgörü vardır. Ancak nevrotik gibi stabil ve tutarlı bir örgütlenmeden de söz etmiyoruz. Yani burada kimlik bütünlüğü, kendini tanıma, tanımlama gibi konularda bu bireyler sıkıntı yaşarlar. Burada bir süreklilik olmadığından dolayı boşluk duyguları da hakimdir. Kişi kendini ve ötekileri tümden iyi veya tümden kötü olarak algılama eğilimindedir. Yakın ilişkilerinde yutulma, kontrol edilme kaygıları hakimken öte yandan da terk edilme, bırakılma gibi endişelerle meşguldürler ve dürtüsel davranışlar da, eyleme vurma davranışları da sıklıkla görülebilir. Son olarak psikotik kişilik örgütlenmesine değinmek istiyorum. Burada gerçeği değerlendirme becerisi bozulmuştur. Kişi varoluşsal yok olma, dağılma meseleleri ile yakından ilgilidir ve bu onun için ciddi bir kaygı kaynağı oluşturur. Tabii buna halüsinasyonlar, sanrılar eşlik edebilir bu tabloya ve sosyal içe çekilme ve sosyal izolasyon da görülebilir. Tabii şimdiye kadar bütün bu anlattıklarımı toparlamak gerekecek olursa kişiliğin tanımından, kişiliğin gelişim aşamalarından ve örgütlenme safhalarından bahsettik. Peki bize bunu bir patoloji, yani kişilik bozukluğu olarak düşündürten ortak noktalar nelerdir? Diğer bir deyişle kişilik bozukluğu tanısı almış kişilerin ortak özellikleri nelerdir? Bugünkü videonun konusu dediğim gibi kişilik bozuklukları üzerine olmayacak ama ilişkili olduğu için bir girizgah yapmak istedim. Birinci olarak kişilik bozukluklarının egoya uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Yani kişi kendinde herhangi bir sorun olduğunun farkında ve ayırdında değildir. Bu söylendiğinde de reddeder. İkinci olarak çevreyi kendilerine uydurma eğilimindedirler. Yani kendilerinde bu bağlamda bir mesele görmedikleri için Çevreyi, kişileri kendilerine uydurmaya, manipüle etmeye, kontrol etmeye yatkındırlar. Seyir genellikle çocukluktan ve ergenlikten beri sürer ve yerleşimci olarak tabir ettiğimiz bu kişilik özellikleri uyumdan ve esneklikten yoksundur. İşte bu yüzden de profesyonel yaşamda, aile ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde sorunlara yol açar, problemler yaşarlar. Bütün bu kavramlardan bahsettik. Ben kapatmadan önce şunu eklemek istiyorum. Burada bahsedilen bir takım eğilimler, ortak karakteristik özellikler, sizin belki kendinize ait hissettiğiniz bir takım yanlar olmuş olabilir. Bu demek değil ki siz salt buraya bu kişilik özelliklerine sahipsiniz ve bu değişmez ve sarsılmaz bir takım gerçekliklerdir. Hayır, böyle değil. Bu kendinizi etiketlemeniz için oluşturulan, yapılmış bir videoda bir içerik de değildir. Bu sadece bir farkındalık ve bilinç oluşturmanız için yapılmış olan bir takım bilgilendirmeler içeriyor. Lütfen bütün bu süreci böyle değerlendirin ve kendinize böyle çıktılar almaya çalışın. Dediğim gibi bugünkü konumuz kişilik ve kişiliğin gelişimiydi. Bir sonraki video muhtemelen kişilik bozuklukları üzerine olacak. Sizin de katkılarınız varsa, sormak istedikleriniz varsa lütfen yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Elimden geldiğince yanıt vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.